Bu kadın şimdi bir, bir tane köpek için mi? Ne oldu? Bu, bu normalde korku konusu mesela. Bu, bu, burada yapması çok yasak bir şey herhalde.
Yani. Tarafa gel. Çıkıyorlar buradan. Bir o tarafa bu tarafa geziyorlar.
El keser mi? Şey, tamam. Yakalayamadım ona yakalayamadık diyor. Veteriner işe dışarı dedim. Şöyle meşhur değil.
Hmm.
yüz elli gram. Ben bir üçteyim. Evet. Ben Kayseri'den geldim. Ben Kayseri'den. Ben Devrek. Devrek nesine? Devrek. Ben Dedeoğlu. Dedeoğlu'ndan mı?
Köpeğin birisini bu bıraktı, boş bıraktı. Köpek üstüme geldi. Onu kendimi korurken dinlek var, sopa var elinde. Öbürünü de bıraktı köpek. Onu elimi yaralamış. Bana diyor ki, şu olmaz, şu olmaz, aşılı köpek.
Dışarıda hiçbir şekilde özgürce çocuklarımız, yaşlılarımız, engellilerimiz ve kadınlarımız dolaşamıyorlar. Ee, o koca hayvanlardan hiçbir canlının kendini savunma şansı yoktur biliyorsunuz. Ee, dediğim gibi yani e, toplumda artık buna bir son verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Artık son olay, son damlayı taşıran olay oldu. Bu konu herkes aslında şikayetçi. Fakat dediğim gibi ama bu şekilde toplumsal olarak bir araya gelip de dile getiremedik şu ana kadar şikayetlerimizi.
Ayrıyeten e, buraya gelen çocuklar son iki senedir inan markete gelmeye artık korkuyorlar. E, bu TOKİ artık var ya köpeklerden yaşanmayacak hale geldi. Bir an önce bunun bir şeyini bulmak lazım.
Ve belediyeye yaptığımız müracaatlar, yazılı müracaatlar. E, şimdi dünden beri Nail Hanım'la birlikte e, kat maliklerinden ve e, kiracılardan topladığımız imzalar. İşte yani gereğinin bir an önce yapılmasını istiyoruz yani.